Haliyle ortada her şey. Maliyetler ortada. Mazot bugün bak 20'ye dayandı. Ve bu iş bugün biz 12,5'a makine halısını yıkıyoruz İzmir'de. Bu rakamlar ne kadar, yani biz bu zamlardan gelmeden önce 7,3 olarak hesaplıyoruz. 8 bir şey bu sektöre bir katkı sunuyorsa ona destek olun, köstek olmayın diyorum ben her zaman. Yıllardır da bunu söylemişimdir. Fason firması kendine rakip çıkartıyor atölyeci. Ucuza yıkadığı için. Bugün anahtar teslimi İzmir'de bugün 3,5-3 liraya halı yıkanıyor. Bu işin içinde bu fiyatlara nasıl çıkılır o da tartışılır. Yani sektörün sıkıntıları, sektör güzel aslında ama insanlarımız sıkıntılı aslında işin özü.
Era 111 TV'den herkese merhabalar. İzmir'deyiz. İzmir turumuz devam ediyor. Show Halı Yıkama'dayız. Sektörel Haber programının bu haftaki konu Show Halı Yıkama. Yanımızda firma sahibi Hamdullah Bey var. Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, bizler deyiz. İşler nasıl? Cumartesi günü, yeni yıl, Mart ayında.
Vallahi işler iyi desek biraz yalan söylemiş oluruz ama yani şu an şükür. Yani normal klasik kış şartları şu anda çok aman aman bir işimiz yok. Gene şükür diyelim. Ha, şu an işler çok iyi değil. Mart ayı çünkü biliyorsun yazla kışın arası olduğu için genellikle insanlar Mart ayında hadi ben bu ay daha bekleyeyim, Nisan'da veririm mantığı var. Yani yıllardır bu klasikleşmiş bir şey. Mart ayı şu an havalar da biraz şu an sert geçiyor. Onun da etkisi var. Ama gene kış ayı normal klasik yani. Çok fark etmiyor zaten.
İnşallah açılması dileğiyle diyoruz. Peki yeni sezon hazırlıklarınızı yaptınız mı?
Şimdi yeni sezon zaten ekipman olarak biz hazırız. Yıllardır ben 25 yıldır Show Halı olarak biz iki kardeşimle biz bu işi yapıyoruz. Yani genellikle hep hazırlıklarımız zaten tamamdır. Yani kışın da hazırlığımız vardır, yazın da vardır. Bir sıkıntı yok şu an. Hazırlık anlamında bir sıkıntı yok.
Anladım. Peki bize Show Halı Yıkama kimdir, ne iş yapar? Kısaca bahseder misiniz?
Şimdi Show Halı olarak biz, Show Halı Yıkama olarak dediğim gibi iki kardeşimle biz bu işi yapıyoruz. Ekstrem servis elemanlarımız iki yeğenim var. Yazında yardımcı eleman olarak bu işi yürütüyoruz. Biz Show Halı Yıkama Bayraklı kuruluşlu bir firmayız. 2000 yılında oto ve halı yıkama olarak başladık biz bu işe. 2003'e kadar oto ve halı olarak yaptık. O dönem halı yıkama sektörü daha yeni yeni oluşuyordu. Ve sektör Bayraklı'da 3 firmaydık. Yani inanılmaz bir iş yığınlığı vardı o dönem. 2003'ten sonra ben tamamen otoyu bıraktım ve sadece halı üzerine yoğunlaştık. 2011'e kadar Bayraklı'da biz bu işi yaptık. İşte meç fırça, ondan sonra işte çanak sıkma, ondan sonra şimdiki teknolojiyle yapıyoruz. 2011 yılında merkezi Bornova'ya taşıdık. Şu anki mevcut olan yerimizde biz bu işi yapıyoruz. Tamamen otomatik sistemle ve insanlarımıza en iyi hizmeti vermeye çalışıyoruz. Ve kendi işimizi kendimiz yapıyoruz. Aile şirketiyiz biz çünkü. Dedim ya iki kardeşim. Kendi işini kendin yaptığın çok daha farklı oluyor. Onun için bizde şu an hiçbir kalite anlamında bir sıkıntı yok.
Evet, sizce 2022 yılında sektörün en büyük sıkıntıları neler olacak?
Şimdi sektörün sıkıntıları, yani bir sadece 2022 ile bakmamak lazım aslında olaya. Yani sektörün sıkıntıları yıllardır sektör sıkıntılı. Yani bir dernekleşme olayımız oldu 2013'te. Bu derneğin İzmir'de sektöre bir çözüm olma noktasında yola çıktık ama çok da başarılı 2013 ile 2016 yılları arasında çok başarılı bir çalışma yaptık biz İzmir genelinde. Yani bu fiyat politikası, fasonla mücadele, kayıt dışının önüne geçme olayından dolayı yani sektörün sıkıntıları neden? Çünkü sektör fason dediğimiz bir tek bir sistem var Türkiye genelinde ve atölyeciler aslında bu işe ön ayak oluyor. Atölyeci kendine fason firması kendine rakip çıkartıyor atölyeci. Ucuza yıkadığı için. Bugün anahtar teslimi İzmir'de bugün 3,5-3 liraya halı yıkanıyor. Bu işin içinde bu fiyatlara nasıl çıkılır o da tartışılır. Yani sektörün sıkıntıları, sektör güzel aslında ama insanlarımız sıkıntılı aslında işin özüne bakarsan. 2013 derneği kurduğumuzdan sonra bir ivme kazandı ve şu anda Geldiğimiz nokta itibariyle işte dost meclisinden yukarısı gitmiyor bu olay aslında. Hadi biz bir ivme daha kazandıralım dedik sektöre. Türkiye Halı Yıkamacılar Birliği diye bir birlik kurduk biz. Belki sosyal medyayı takip ediyorsunuz. Ondan sonra Türkiye Halı Yıkamacılar Birliği'nin içerisinde 6 dernek, Türkiye'nin farklı farklı illerinden, derneklerden oluşan bir İŞHAYFED, İş Adamları ve Halı Yıkamacılar Federasyonu Yönetim Kurulu üyesiyim bir de, onu da söyleyeyim. İŞHAYFED'i kurduk. Ve şu an İŞHAYFED yani Türkiye Halı Yıkamacılar Birliği'nin ve İş Adamları ve Halı Yıkamacılar Federasyonu'nun bu Türkiye halı yıkamacılarının sıkıntılarını bir nebze gidermek için bir projeler üreteceğiz inşallah. Ya, önümüzdeki süreç. Ve İŞHAYFED daha yeni kurulmuş bir federasyon. 3-4 aylık bir federasyon. 6 dernekten oluşuyor. Ve bu dernekler inşallah bu sektöre bir ivme kazanır. İnşallah hepimiz, hep umut vardır. Umutla yaşamak lazım. Güzel günler inşallah hepimizi bekliyordur. Ama bu sektöre dediğim gibi gerçekten de bu sektöre bir taş koyan, biz elimizi de koyarız. Her şeyimizi de bu sektöre veririz. Ama iyi niyet, halis niyet olması lazım. Yani bu sektöre birkaç kişinin etrafını dönmemesi lazım. Herkesten bir görüş veya görüş alınması lazım. Onun için sektör güzel ama maalesef insanlarımız sıkıntılı. İnşallah daha güzel günler, umut dünyası, umutla yaşayacağız inşallah.
Yani inşallah temennimiz de bizim o yönde, sektörün en kısa zamanda sıkıntıları giderip önümüze güzel bir çizgiyle bakmamız. Peki şöyle bir değerlendirmek gerekirse iş yeri maliyet hesabı sizce nasıl yapılmalı? Fiyat politikası nasıl belirlenmeli?
Şimdi bir işletmede bir maliyet hesabı olmadan zaten bu iş olmaz. Yani ticarette aslında maliyet hesabı olmadan bu iş olmaz. Bugünkü geldiğimiz nokta itibariyle ortada her şey. Maliyetler ortada. Mazot bugün bak 20'ye dayandı. Ve bu iş bugün biz 12,5'a makine halısını yıkıyoruz İzmir'de. Bu rakamlar ne kadar kurtarır? Yani biz bu zamlardan gelmeden önce 7.3 olarak hesapladık biz. 8-8,5 liraya halı yıkarken 7.3'tü. Şimdi 12,5'a yıkıyoruz. Yani muhtemelen ben onun net hesabını çıkartmadım ama 10-11'den aşağı değil şu an maliyetler. Yani kazanç noktasında %20 ile %25 ile Çalışılıyor ve bu fiyatlar yani bugün tamam 12,5'ta belki kurtarmıyor. Bu kadar emeğe karşı aslında çok büyük bir mücadele, çok büyük bir emek var burada. Yani halının alınıp halının teslimat sürecince yaşanan sıkıntı çok büyük bir emektir aslında. Ama yani biz 12,5 halı yıkarken şu an Bayraklı'da, Bornova'da 7-8 liraya halı yıkanıyor. Maalesef anlata anlata dilimize tüy bitti ama adam kazanıyorum diyor. Dün görüştüğüm adam kazanıyorum diyor. Kazanma mantığını anlat diyorum bana. Kazanıyorum diyor, bu mantığı yok diyor.
Hamdullah, buradan halı yıkamacı arkadaşlara son bir söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Şimdi halı yıkamacı arkadaşlar, yani bu sektörü gönül veren arkadaşlara şunu söylerim her zaman. Yaptığınız işi kendiniz beğenin. Yaptığınız işi kendiniz beğenmezseniz başkasına beğendiremezsiniz. Sektörünüze sahip çıkın. Yani bu sektörde sahipsizlik hep vardır. Ama sahipsiz olduğumuz sürece hep böyle yok olacağız. Onun için derneklere sahip çıkın, federasyonlara sahip çıkın. Siz sahip çıkarsanız, güç birliği oluşursa daha çok güzel yerler olur. Ama bana ne mantığıyla hiçbir zaman yaşamayın. Yani birileri bir şey bu sektöre bir katkı sunuyorsa ona destek olun, köstek olmayın diyorum ben her zaman. Yıllardır da bunu söylemişimdir. Ben yıllardır 2013'ten beri bütün toplantılara giderim. Bütün toplantılara fikir beyan ederim. Benim doğrularım her zaman benim için doğrudur. Ama tabii başkasının da yanlış olabilir. Bugün gelecek hafta sonu Ankara'da çalıştayımız var. Sektörle ilgili MYK'ya sunacağımız raporlarla ilgili sektörün 5 yıllık tahinini belirleyeceğiz. Bu vesileyle de ben bu sektörde varım, ben bu sektörde söz hakkı olmak istiyorum diyorsan pazar günü Ankara'da bir sektörle ilgili bir çalıştayımız olacak. Oraya da bu vesileyle davet ediyorum arkadaşları. Yani sektörü seviyorum ben. Sektöre katkı sunmaktan ben keyif alıyorum. İnşallah daha güzel günler hepimizi bekliyordur. İnsanlık için, barış için, bütün insanlığa hayırlı olsun diyelim, ne diyelim. Güzel bir dünyada yaşamak için hepimiz üstümüze düşeni yapmamız lazım kardeşim.
Teşekkür ediyorum röportajını Hamdullah Bey, konuk ettiğiniz için de sizleri de buradan ayrıyeten ERA 111 TV ailesi olarak. Evet, ERA 111 TV sektör halı yıkama programının bugünlük İzmir'deydik. Hamdullah Bey konuk olduk. Kendilerine teşekkür ediyoruz bu konuda. Diğer bölümlerde tekrardan görüşmek dileğiyle buradan tüm halı yıkamacı arkadaşlara selam gönderiyoruz. Hepinize görüşürüz diyoruz. Hoşça kalın.